Teneffüs zili çaldığında bile öğrenciler dışarı çıkmıyor. Müzik, dinlenme, resim köşelerinden canlı hayvanlara kadar her şeyin yer aldığı GÖKKUŞAĞI sınıfında öğrenciler hem eğleniyor hem öğreniyor. Kolejleri bile kıskandıran okuldaki bu sınıfı öğretmenleri öğrencileri için iki buçuk ayda tamamladı.
Yer döşemelerinden tavanına kadar perdeleri, sıra boyaları, duvar tasarımları, resimleri, köşeleri bir sınıfı sıfırdan alıp baştan aşağı yarattık.
Görüntüler İstanbul Bağcılar'daki Aşık Veysel İlköğretim Okulu'ndan. Genç öğretmen Nalan Duygulu ders verdiği sınıfı kendi imkanlarıyla baştan sona yeniledi.
Şu an okulun zili çalıyor, yani teneffüs zili çalıyor ama çocuklardan hiçbiri dışarıya çıkmak istemiyor, öyle mi?
Evet.
Niye?
Çünkü bu okul daha çok, sınıf daha çok güzel.
Benim de hayalim buydu aslında.
Okul sıralarından duvarlara kadar bu sınıfta her şey rengarenk, sanki çizgi filmden çıkmış gibi.
Kitap okuyoruz, müzik çalıyoruz, sonra oyunlar oynuyoruz.
Sınıfın adı GÖKKUŞAĞI, işte görüntüsünden de belli oluyor. Cıvıl cıvıl bir sınıf, neredeyse oyun parkını andırıyor. Ama bu sınıfta hem oyun var hem öğrenme var ve sınıfın öğretmeni Nalan öğretmen öğrencilerini çocukları gibi gördü ve onların çocuk ruhunu sınıfa yansıtmak için böyle bir proje geliştirdi. Sadece duvarlar değil, sıralar da rengarenk, çünkü sınıfın adı GÖKKUŞAĞI sınıfı.
GÖKKUŞAĞI sınıfı. Sınıfımızı çok seviyoruz ve öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz bize bu böyle bir güzel sınıf yaptığı için.
Her çocuk bir renktir düşüncesiyle kolları sıvayan Nalan Duygulu gecesini gündüzüne kattı ve GÖKKUŞAĞI sınıfını hayallerindeki gibi öğrencileri için yaptı.
Öğrenciler ilk karşılaştıklarında çok beğendiler. Daha sonraki ilerleyen aşamalarda her gün isteyerek geliyorlar, teneffüslere çıkarken sınıfta vakit geçirmek istiyorlar, çıkmıyorlar.
Arkadaşlarımızla birlikte çok güzel bir ritim kurduk. Çok mutlu oluyoruz bundan. Buraya geldiğimizde çok güzeldi. Böyle şaşırdık arkadaşlarımızın dediği gibi. Öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz.
Kolejleri kıskandıran sınıfta hobi köşelerinin dışında canlı hayvanlar da var. Kuş sesleriyle, renkli objelerle ders yapan çocuklar çok mutlu.
Derslerimiz daha verimli geçiyor, daha istekli geçiyor onlarla beraber.
Çocuklar nasıl güzel çizdi mi deniz adamını?
Bazı okullarda duyuyoruz, yine başka okullarda duyuyoruz. E, oradaki velilerimiz de yine aynı şekilde bu tür e, tasarım sınıfları yapmak için şu an sıraya girmiş durumdalar.
Okul yönetimi sınıfa genç öğretmen Duygulu'nun yakın zamanda kaybettiği annesinin adını verdi.